Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dersi izleyine hoş geldiniz. Doğrunun analitiğine devam ediyoruz. Geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Bir soruyla başlıyoruz. iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır doğrusu üzerinde x eşittir bir apsis noktadan çizilen dikmenin x ekseni kestiği noktanın apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Bizim aslında şu doğrumuz sağa yatık bir doğrudur. Şu şekilde bir doğru olsun. Şimdi bu doğru üzerinde arkadaşlar x'in bir olduğu bir tane noktamız var. X'imiz bir. Bu noktayı koordinat e, değerini bulabilmek için, ordinat değerini bulabilmek için doğru denkleminde yerine yazarsak, yani x'i bir alırsak arkadaşlar burası iki çarpı birden iki eksi y eksi altı eşittir sıfır. Buradan y değerimiz eksi dört olarak bulunmuş olur. Buranın diğer nokta koordinatı eksi dört. Şimdi ben buradan aslında bu doğruya dik çizeceğim. Yani benden şu doğruyu bulup denklemini bulup bunun x ekseni kestiği noktayı bulmamızı istiyor. Şimdi eğimleri çarpımı eksi bir olacaktır. Şimdi bu doğrumuzun eğimi y'yi yalnız bırakırsak iki x eksi altı eşittir y. Şu x'in önündeki sayı bize eğimi verir. Bunun eğimi iki. O zaman bu doğrumuzun eğimi ise eğimleri çarpımı eksi bir olacağından dolayı eksi bir bölü iki olarak bulunmuş olur. Bir de bu doğru üzerinde bir koordinatı biliyoruz. Bir de şurada denklem yazabilmek için x, y noktası alırsak x, y ile bire eksi dörtten tekrar eğim bulacağız. Buradan y eksi eksi dört bölü x eksi bir, bu da eşit olacak eksi bir bölü ikiye. Buradan y artı dört bölü x eksi bir eşittir eksi bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapılırsa iki y artı sekiz eşittir eksi x artı bir. Düzenlediğimiz zaman iki y artı yedi eşittir eksi x. X ekseni kestiği noktayı bulabilmek için y'ye sıfır verirsek y eşittir sıfır için buradan yedi eşittir eksi x, eksi ile çarparsak bu nokta eksi yedi çıkacaktır. Doğru yanıtımız Adana.
İkinci sorumuz şu şekilde. Şekilde D doğrusu x ekseni boyunca bir birim sola ötelenirse yeni oluşacak denklem hangisi olur? Şimdi öncelikle biz bu doğrunun denklemini elde etmeye çalışalım. Bunu yaparken de şunu yapacağız. X'in altına x'i kestiği nokta artı y'nin altına y'yi kestiği nokta üç ve bu toplamı bire eşitleyeceğiz. Şimdi bu ifadeyi altı ile genişletirsek şu paydadaki ifadelerden kurtulmak istiyorum. Burası eksi üç x artı iki y eşittir altı olacak. iki y eşittir altı artı üç x. Tekrar ikiye böldüğümüz zaman y değerimiz üç artı üç bölü iki x olarak bulunmuş olur. Bizim y dediğimiz ifade aslında fx'e eşit. Bu da üç artı üç bölü iki x. Şimdi aslında bir birim sola ötelemek demek aslında fonksiyonda f x artı biri oluşturmak demektir. O yüzden biz de bu fonksiyonda x gördüğümüz yere x artı bir yazarsak üç artı üç bölü iki çarpı x artı bir eşit olacak y'ye. Her tarafı iki ile genişletirsek altı artı ikiler sadeleşir. üçü de içeriye dağıtırsak burası üç x artı üç. Bu da eşittir. iki ile genişlettiğimiz için iki y olacak. iki y'yi de bu tarafa atarsak üç x eksi iki y artı dokuz eşittir sıfır. Bir birim ötelenmiş doğru denklemi olacaktır. Doğru yanıtımız Edirne. Dik koordinat sisteminde verilen A, B noktalarına göre arkadaşlar A B doğru parçasının orta dikme doğrusunun denklemi nedir? Şimdi bizim şurası A noktası, şurası da B noktası olan bir tane doğrumuz olsun. Şimdi bu doğru parçasının tam ortasından bir dikme çizeceğiz ve bu dikmenin arkadaşlar denklemini bulacağız. Öncelikle orta dikmeyi çizebilmek için tam orta noktayı bulacağız. Şimdi koordinatların toplamının yarısı orta noktayı verecektir. O yüzden şunun koordinatı absislerin toplamının yarısı. dört ile eksi ikiyi topladık iki, onu da ikiye böldük. Absisi bir olacak. Ordinatların toplamı ise eksi iki, onu da ikiye böldüğümüz zaman eksi bir gelir. Şimdi şu dikme doğrusunun denklemini bulabilmek için bir de eğim bulmamız lazım. Şimdi A B doğrusunun eğimi e, ordinatları farkının bir eksi eksi üç bölü eksi iki eksi dört. Düzenlersek burası dört bölü eksi altı. Buradan da eksi iki bölü üç gelir. Eğimleri çarpımı eksi bir olacağından dolayı e, diğer dikme doğrumuzun ise eğimi üç bölü iki olarak bulunacaktır. Çarpımları çünkü eksi bir gelecek. Şimdi bunun denklemini bulabilmek için bir de bu doğru üzerinde x y noktası alırsak şu bire eksi bir ile eğim bulma formülünü yapıp eğimi eşitleyeceğiz. Buradan y eksi eksi bir bölü x eksi bir eşittir üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak burası iki y artı iki eşit olacak üç x eksi üçe. Buradan da düzenlenmiş hali şu ikiyi de diğer tarafa atarsak sıfır eşit olacak üç x eksi iki y eksi beş eşittir sıfır. Dikkat ederseniz bu doğru denklemi de arkadaşlar A şıkkında mevcut. Bir başka sorumuz da şu şekilde. Dik koordinat sisteminde verilen A B C üçgeninde A noktası eksi ikiye sıfır, B noktası bire üç, C noktası sıfıra sekiz. A C kenarına ait kenarortayı taşıyan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bir üçgenimizi çizelim. Hangi doğru denklemini bulacağız tespit edelim bir. A noktası eksi ikiye sıfır, B noktası bire üç, C noktası ise sıfıra sekiz. Şimdi A C kenarına ait kenarortay dendiğinden dolayı arkadaşlar şurası bizim için e, kenarortay doğrusu olsun. Şunlar birbirine eşit. Öncelikle şunun orta noktasını bulursak buranın orta noktası A noktası ile C noktasının koordinatlarının toplamının yarısına eşit olacak. Eksi iki ile sıfırı toplayıp ikiye böldüğümüz zaman burası eksi bir olur apsis değeri. sekiz ile sıfırı toplayıp ikiye böldüğümüzde de ordinat değeri dört olacak. Şimdi e, bu iki noktadan geçen doğru denklemini bulurken arkadaşlar şunu da D noktası diyelim. Öncelikle B ve D'den eğim bulacağız. Eğim hesaplarken de ordinatları farkı dört eksi üç bölü eksi bir eksi bir. Düzenlediğimiz zaman burası bir bölü eksi iki çıkar. Eğimimiz eksi bir bölü iki olacak. Bir de denklem yazabilmek için buradan bir koordinat alırsak x, y olacak adı denklem yazabilmek için. Şimdi bire üç ile tekrar eğim hesaplarsak y eksi üç bölü x eksi bir eğim değerine eşit olacak. Eğimi de eksi bir bölü iki bulmuştuk. İçler dışlar çarpımı yapılırsa iki y eksi altı eşittir eksi x artı bir değerine. Buradan da toparlarsak eksi x ve artı biri bu tarafa atarsak x artı iki y eksi yedi eşittir sıfır olacak. Doğru yanıtımız arkadaşlar Ceyhan seçeneği.
Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekildeki dik koordinat sisteminde verilen K L doğruları birbirine y eksenindeki dört ordinatlı noktada diktir. O B uzunluğu A O uzunluğunun dört katına eşit. L doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dik koordinat sisteminden şurası doksan derece ve şu uzunluğumuz dört santim. Bir de şu eşitliği kullanırsak şu uzunluğa m dersek değer uzunluğumuz dört m'ye eşit. Öklit bağıntısı yapılırsa yüksekliğin karesi yani dördün karesi eşit olacak dört m çarpı m değerine. Burası on altı eşittir dört m kare olur. Buradan bölündüğü zaman dört eşittir m kare. Buradan da uzunluğumuz iki santim çıkacaktır. O zaman şu O B uzunluğumuz yerine yazılırsa sekiz santim olur. Şimdi şu üçgenin eğimini bulurken dik uzunluk bölü yatay uzunluk yapacağız. Yalnız sola yatık olduğundan dolayı eğim negatif çıkacağından eksi koyarsak eğim değerimiz eksi bir bölü ikiye eşit. Şimdi şu doğrunun arkadaşlar eğimi eksi bir bölü iki. Bir de şu koordinatı kullanırsak buranın koordinatı sekize sıfır olacak. Denklem yazabilmek için bir de bu doğru üzerinde x, y noktası alırsak bu sekize sıfır ile tekrar bir eğim hesaplayacağız. Y eksi sıfır bölü x eksi sekiz eşittir eğim değeri eksi bir bölü ikiye. İçler dışlar çarpımı yapılırsa iki y eşittir eksi x artı sekiz olacak. Düzenlersek x artı iki y eksi sekiz eşittir sıfır olur. O zaman doğru yanıtımız arkadaşlar Edirne seçeneği olacaktır. Son sorumuz arkadaşlar. Şekildeki A B C D dikdörtgen y eşittir üç x ve y eşittir x bölü dört doğruları verilmiştir. Dikdörtgenin alanı otuz üç birim kare olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle y eşittir üç x doğrusunu incelersek, şimdi şurası dik ve x'in önündeki sayı bize eğimi verecek ve eğim üç çıkacak arkadaşlar. Şimdi şu ifadeye biz m dersek e, yüksekliğimiz üç kat olacak, yani üç m'ye eşit. O zaman dikdörtgenin şu uzunluğu da üç m olur. Dikkat ederseniz bu doğrunun arkadaşlar eğimi x'in önündeki sayı bir bölü dört. Yani dik uzunluğun yatay uzunluğa oranı bir bölü dört çıkabilmesi için üç m'in on iki m'e oranlı olması lazım. O zaman burada arkadaşlar şurası m olduğuna göre şurası on bir m olmalı ki üç m'nin toplam şuradaki uzunluğumuz on iki m oranladığımız zaman bir bölü dört çıkması gerekir.
Şimdi dikdörtgenin alanı yani üç M ile on bir M'nin çarpımı bize alanı verecek. Bu da otuz üçe eşitti. Buradan M kare değeri bir olur. M değeri de buradan bir olarak bulunmuş olur. O zaman şu C noktasının koordinatları e, yatay uzunluğumuz on iki M'ye eşitti. Yani apsis değerimiz on iki çıkacak. Yüksekliğimiz üç M, o da üçe eşit. O zaman buradan koordinatlar toplamı on iki artı üçten on beş olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.